Batarken ufukta bir
Bizden bize de şimdi Avrupa'nın en elit mekanlarından birine gidiyoruz.
bırakıp gitmişti. Beni sen sevgili.
Türkülerin Prensesi Yudum'un sahne aldığı gecede Yudum'la çok özel bir röportaj gerçekleştirdi sunucu ve yapımcımız Adil Palta.
Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi.
Sevgili izleyenlerimiz, bugün nerede miyiz? Hanau'dayız. Avrupa'nın en elit mekanlarından olan Zula'dayız. Bugün Yudum konseri var. Biz de sizler için Eurostar olarak katılacağız. Sevgili izleyenlerimiz, bu güzel mekanın işletmecisi Neslihan Hanım da yanımızda. Ee, hakikaten çok çaba gösteriyorsunuz. Yani Avrupa'daki Türklere elinizden geldiğince her hafta sonu Cuma ve Cumartesi günleri muhteşem konserler yapıyorsunuz. Bugün de Yudum var. Ee, önümüzdeki haftalar devam edecek. Neler söyleyeceksin bu konuda?
Tekrardan hoş geldiniz.
Evet.
E, haftaya e, Uğur Karakuş misafirimiz, sanatçımız.
Evet. Çok değerli bir sanatçımız.
Aynen, evet. Ondan sonraki haftalar Esra Sezer, e, Cenk Türk, Gökhan Namlı, böyle güzel isimlerle çalışıyoruz.
Evet. Evet. Devam edecek.
Aynen.
Aynı zamanda da gelenler, konuklar e, güzel lezzetleri, Anadolu mutfağını en güzel bir şekilde tadacaklar.
Tattırıyoruz, aynen tattırıyoruz.
Evet.
D J'miz eşlik ediyor zaten bütün gece boyunca.
Seher yeli nazlı yâre, bildir beni, bildir beni. Seher yeli nazlı yâre, bildir beni, bildir beni.
Aynı zamanda hafta arası da herhalde önümüzdeki zamanlarda bu müjdeyi vermek istiyorum. E, yemek, restoran olarak da burası işletmeye devam edecek. Lezzetli usta aşçılarınızla. Bir de önümüzdeki zamanlarda tanınmış bir aşçı gelecek herhalde. Ona söylemeyelim.
Onu, onu söylemeyelim bence, sürpriz kalsın o.
Sürpriz olsun.
Aynen.
Evet.
Söyle güzeller şahına, üstüne dergahına, zehir olan kadehine, öldür beni, öldür beni.
Menderes Bey, siz de buranın yöneticilerindensiniz.
Evet.
Hakikaten Avrupa'ya yakışır, Avrupa standartlarının üzerinde bir mekan açmışsınız. İçeride on numara bir kalite var. Ee, sizler de emek veriyorsunuz buna.
Sağ olun.
Gerçekten çok e, bir aile olarak, aile şirketisiniz zaten.
Tabii. Burası zaten aile bir şirketi.
Evet, evet.
Biz buranın başından sonuna kadar, tozundan, toprağından bu duruma getirene kadar bütün arkadaşlarla her türlü fedakarlığı yapıp gelen misafirlerimiz de kendi evlerinde hissetmelerini istiyoruz.
Evet. Sağlıyorsunuz ne olur.
Ee, bu konuda da elimizden geleni yapıyoruz. Ee, Selami Bey şu anda Türkiye'de, kardeşi Emrah Bey burada.
Türkiye'de buradan selam yollayalım.
Ee, buradan da selam gönderiyoruz kendisine.
<laughs> Evet, Emrah yanımızda.
Emrah, e, Hatice Hanım eşi, buranın e, Burası işletmelerinden.
Evet. Evet. Siz de gelin buyurun isterseniz katılın bize. Evet. Ee, Emrah Bey, siz de genç ve başarılı iş adamısınız.
Eyvallah Adil Bey.
Yalnız gastronomi değil, e, diğer sektörde, inşaat sektörlerde birçok alanlarda devam ediyorsunuz.
Evet abi.
Hep ben şunu söylüyorum, yani sizlere itinayla, özenle bakıyorum. Kardeşlik, e, ailede birlik, beraberlik çok önemli. Ne olursa olsun. Burada da insanlar gönül rahatlığıyla Mannheim, Frankfurt her yerden ailesiyle gelip eğlenebilirler abi.
Tabii. Eyvallah Adil Bey, aynen.
Evet, evet,
Menderes dayım dediği gibi aynen abimle birlikte burayı işletiyoruz.
evet, evet.
Götür tozlarımı buradan uzağa. Ya içim bayana sür beni Leylim.
İnsanların özel günleri. Yani bir nikah yemi olabilir, farklı etkinlikler olabilir, doğum günleri olabilir.
Tabii ki
Ama önceden ayarlı aramaları gerekli.
etkinlikler, tabii randevu üzerinden e, her türlü etkinliklere açığız.
Evet.
Doğum günü, nişan, düğün, küçük partilerde, e, törenlerde personeliyle beraber, leziz yemekleriyle beraber emirlerinde.
Değil mi? Evet.
Talihim yok, bahtım kara, öyle hayat batsın yere, sine sine vura vura, ölen var mı benim gibi? Hey, hey.
Biz de dediğiniz gibi konuya denildi, değinildi zaten.
Evet.
Çok yeni bir sektöre imza attık. İnşallah e, daha yolun başındayız.
Hayırlara vesile olsun.
İnşallah e, çok güzel geçecek. Biz de misafirlerimizi en mutlu günlerini daha da güzelleştirmek isteriz.
Şişime ayasım o benim, kaldır beni, kaldır beni, yar beni, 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 kaldır, kaldır beni, kaldır beni.
Yanımızda çok değerli bir sanatçımız var. Türkülerin prensesi Yudum yanımızda. Hoş geldiniz Yudum Hanım.
Çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün bizi dinlemek başka bir zevkli olsa gerek.
Vallahi gayet.
Hakikaten sesiniz inanılmaz güzel. Nasıl buldunuz mekanı? İnanılmaz değil mi?
Ya ben e, hakikaten o kadar çok mutlu oldum ki, o kadar güzel bir dinleyici var. O kadar de- değerli insanların mekanda sahne aldığım için hakikaten ben de mutlu oldum.
Evet. Avrupa'ya sık sık gidiyorsunuz bu arada.
E, çok gidiyorum.
En fazla sanatçılardan. Nasıl Avrupa'da samimiyet, özlem, vatan özlemi olduğu için insanlar sizi çok e, samimi karşılıyorlar değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani Avrupa'da e, bir dinleyici kesimi var, bir özlem var, bir gurbet var.
Evet.
E, onlara hitap etmek hakikaten ben çok mutlu oluyorum.
Evet.
O samimiyeti gördüğüm için e, sahne alırken daha da keyif alıyorum.
Evet.
Sen düşürdün beni eyvah, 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 eyvah.
Yanımızda çok değerli bir sanatçımız var. Bugün onu da yakaladık. Geçtiğimiz haftalarda bir açılış vardı. Orada da tesadüf rastlamıştık.
Beni bu ara beni bu ara çok yakalayacaksınız yurt dışında.
Evet. Evet.
Bu aralar buradayım.
Evet. Bugün bu mekandayız. Mekanla ilgili neler söylemek istersiniz Kader Hanım? Siz de yıllarca Avrupa'nın, Türkiye'nin birçok şehrinde, ülkesinde sahne aldınız.
Evet, yaklaşık yaklaşık otuz yıldır yurt yurt dışı, yurt içi e, çok.
Nasıl? Evet. Evet. Sektör. Büyük bir emek var ya, değil mi? Evet.
Yani ben bazen söylüyorum çocukluğum gitti bu işe diye.
Evet.
otuz yılımı verdim çok şükür.
Evet.
E, yurt dışında birçok sahnelerimiz oldu. E, bugün de Yudum Hanım için buradayız. Yudum benim canım, e, çok sevdiğim bir dostum.
Evet. İyi bir ses değil mi? Yani.
İyi bir ses, çok iyi bir müzisyen. Ee, sevdiğim kardeşlerimin mekanı.
Emrah burada, eşi burada.
Emrah'ım, Hatice'm, e, yeni bir mekan.
Evet, çok hanımefendi, gerçekten beyefendi bir insan. Evet.
Hayırlı olsun inşallah.
Evet.
Allah utandırmasın.
Hayırlı versin.
Yalan, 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 yalan.
Seni sevmedim yalan, söyledim yalan, seni sevmedim yalan.